Amedspor'da transfer çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Amedspor bu sezon ortaya koyduğu istikrarlı performansla şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor. Sahada ortaya konan mücadele, teknik heyetin planlaması ve yönetimin kararlı duruşu kulübün Süper Lig hedefinin ne kadar ciddi olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Ancak Amedspor cephesinde yalnızca mevcut başarıyla yetinilmiyor. Yönetim sezonun kritik bölümüne girilirken kadroyu daha da güçlendirmek için transfer çalışmalarını sürdürüyor. Bu noktada özellikle defans hattı ön plana çıkıyor. Şampiyonluk yolunda en önemli faktörlerden biri olan savunma istikrarı için Amedspor yönetimi tecrübeli ve bu hedefi daha önce yaşamış isimlere yönelmiş durumda. İşte bu isimlerden biri de geçtiğimiz sezon Gençlerbirliği formasıyla Süper Lig sevinci yaşayan Zan Zuzek. Slovenyalı stoper Zan Zuzek, Amedspor'un radarına giren ve transferi için önemli mesafe kat edilen oyuncular arasında yer alıyor. Kariyerinde disiplinli oyun yapısı, hava toplarındaki etkinliği ve savunma bilgisiyle öne çıkan Zuzek özellikle kritik maçlarda hata yapmayan bir savunmacı profili çiziyor. bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu olan Zan Zuzek stoper mevkisinde görev yapıyor. Fizik gücü ve pozisyon bilgisiyle tanınan oyuncu geçtiğimiz sezon Gençlerbirliği formasıyla istikrarlı bir performans sergiledi. Takımının Süper Lig hedefinde savunmadaki önemli parçalarından biri oldu. Sezon boyunca birçok maçta ilk on birde sahaya çıkan Zuzek sadece savunma yönüyle değil, duran toplarda verdiği katkıyla da dikkat çekti. Geçtiğimiz sezon boyunca on yedi lig maçında forma giyen Zan Zuzek bu maçların on beşinde ilk on birde başladı. Toplamda bin üç yüz on sekiz dakika sahada kalan tecrübeli stoper savunmadaki güven veren oyununu iki golle süsledi. Bir stoper için önemli bir detay olan disiplin konusunda da olumlu bir tablo çizen Zuzek sezon boyunca kırmızı kart görmezken yalnızca bir sarı kart ile oynadı. Bu istatistikler onun ne kadar kontrollü ve akılcı bir savunmacı olduğunu net şekilde ortaya koyuyor. Amedspor açısından bu transferin önemi oldukça büyük. Çünkü şampiyonluk yarışında sadece hücum gücü değil, savunma güvenliği de belirleyici oluyor. Sezonun son düzlüğüne girilirken yapılacak en küçük hata bile telafisi zor sonuçlar doğurabiliyor. Bu nedenle daha önce bu baskıyı yaşamış, Süper Lig hedefiyle mücadele etmiş oyuncular büyük avantaj sağlıyor. Zan Zuzek'in Gençlerbirliği ile yaşadığı Süper Lig deneyimi Amedspor için ciddi bir artı olarak görülüyor. Bu tür oyuncular sadece sahadaki performansıyla değil, soyunma odasındaki duruşlarıyla da takıma katkı sağlar. Özellikle genç oyuncular için önemli bir rol model olma potansiyeline de sahiptir. Amedspor'un bu transfer hamlesi yönetimin ne kadar planlı ve hedef odaklı hareket ettiğini de gösteriyor. Şampiyonluk istiyoruz demekle yetinmeyen Amedspor bu hedefi sahaya yansıtacak hamlelerini de bir bir hayata geçiriyor. Defans hattına yapılacak bu tür bir takviye takımın sezon sonunda daha sağlam adımlarla ilerlemesini sağlayabilir. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Zan Zuzek Amedspor'a transfer olursa başarılı olur mu? Görüşlerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.